Orkideyle biz mutfakta iyiyiz. Orkideyle biz mutfakta iyiyiz.
Orkide Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik ve bugün benim mutfağımda Türkiye'nin çok değerli, aynı zamanda ekranların gülen yüzlü şeflerinden tabii ki Şef Eyüp Kemal Sevinç var.
Özlemcim selam, nasılsın?
Selam. Ben çok iyiyim seni görünce çünkü hep yüzüm gülüyor. Evimizin çocuğu diyorum ya, gerçekten bu kadar mı evimizin evladı olabilirsin ya? Doğru söylüyorum değil mi aslında?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Özlemcim. Valla 20. yılı geçtik değil mi?
Geçtik geçtik. Ya ben çocuktum sen...
Evet.
<laughs> Ben çocuktum, senin tariflerini alıyordum.
Eyvah, yaşlar ortaya çıkıyor.
Öyle bir şey oluyordu yani. Ama yok, bu arada gerçekten yaşlarımız hemen hemen yakın aslında ama tabii benim için çok kıymetlisin.
Evet. Bir de ben de çok genç yaşlarda başladım mesleğe.
Evet.
Pişirmeye devam ediyoruz. Pişirmeyi çok seviyoruz. Hem terapi hem mesleğimiz. Özellikle bu okazyon günlerinde de ben özel lezzetler pişirmeyi de çok seviyorum. Bugün de harika iki lezzetimiz var. Özlemcim, anlatmaya başlayalım mı?
Ne yapıyoruz? Lütfen, lütfen.
Efendim, yeni yıla gireriz de özel lezzetlerimiz olmaz mı?
Mutlaka olur.
Bu arada 2023 herkese sağlık, sıhhat, mutluluk, bol bereket getirsin efendim. Böyle tütü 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 maşallahlar diliyoruz herkese.
Evet. İnşallah herkesin sofralarından bereket eksik olmaz. En önemli şey ve huzur tabii ki.
Amin. İnşallah.
En kıymetlisi.
Efendim şimdi biz bugüne özel kestaneli hindi rulosu yapacağız. Bu yapacağımız yemeği farklı şekillerde de yapmak mümkün. Ben baştan söyleyeyim de sonra Eyüp Şef şöyle yaptı böyle yaptı.
Hı hı.
Baştan söylüyorum. Tavukla da yapabilirsiniz bunu. Dana etiyle de yapabilirsiniz. Çok özel bir lezzet. Ben kestaneyi çok seviyorum.
Ben de.
Hele kışın pişirip çıtır çıtır çıtlatıp yemeye de bayılıyorum.
Aynen. Eskiden sobalarda.
Biraz gelenekselciyiz.
Tabii. Evet.
Şimdi ne yapacağız? Özel bir iç harcımız var. Bunu yapacağız. Kestanelerimizi orkidenin özel zeytinyağında kavuracağız efendim. İç harcımızı hazırlayacağız. Arkasından da göğüsü, hindi göğsü açarak biraz incelteceğim. İçerisine koyarak rulo yapıp saracağız. Daha sonradan ipimizle bağlayıp fırında güzel pişireceğiz. Domates sosumuzla beraber. Şimdi bugüne özel bir yemek daha yapacağız.
Evet.
Efendim antioksidan ve gerçekten de salatasını ve mezesini yapmayı da çok seviyorum. Pancarlı yoğurt yapacağız.
Kışın vazgeçilmezi.
Kesinlikle. Bunu ben herkese öneriyorum. Özellikle şeker hastaları varsa bu tarz ürünleri kullanabilirler. Hem kan şekerini dengeliyor yoğurtla beraber hem de güzel bir meze yapmış oluyoruz.
Evet.
Şimdi efendim birinci tarifimizle başlayalım. Hemen ocağımızın altını açalım Özlemcim.
Ben bu arada arkadaşlar kestaneleri önden ayıtladım. Fakat şöyle biraz doğrayacağım.
Bu arada ben de sana birkaç soru sormak istiyorum sevgili Eyüp Şefim.
Buyurun efendim.
Biraz önce çok güzel söyledin. Pişiriyorum dedin.
Evet.
Pişmek mi, pişirmek mi?
Vallahi pişirirken pişiyoruz Özlem.
Değil mi? Ne kadar doğru. Aslında yaptığınız meslekte de öyle değil mi? Pişmek çok önemli.
Kesinlikle. Ya şimdi ben mesleğe ilk başladığım yıllarda hep derdim ya ne zaman usta olacağım, ne zaman usta olacağım. Hala soruyorum kendime ne zaman usta olacağım <laughs> diye.
Hala hasta olduğunu kabul etmiyorsun değil mi aslında?
Evet ya pişirmeyi seviyoruz. Bir de her gün yeni bir şeyler öğrenebiliyorsun, kendini geliştirebiliyorsun. Her yapmış olduğun yemekte üzerine bir deneyim katıyorsun.
Hı hı.
Her gezmiş olduğun bölgede yeni bir lezzetle, yeni bir ürünle karşılaşıyorsun. İşte bu aslında biraz pişmek oluyor. Yıllar geçiyor ama biz bu mesleği yapmaya devam ediyoruz. Ama hala da yeni şeyler öğrenip o heyecanımızı kaybetmiyoruz.
Kaybetmiyoruz. İşte bu çok önemli. Ben de seninle aynı şeyi düşünüyorum. Çünkü pişmek aslında çok kıymetli bir şey.
Evet.
Ama biraz önce söylediğin gibi pişirirken pişmek çok daha kıymetli. Çünkü ne olursa olsun evet eğitime her zaman çok önem veriyoruz ama işin bir de mutfağında pişmek bizim için en kıymetli şeylerden bir tanesi.
Tabii.
Çünkü bir daha kolay öğreniyorsun.
Kesinlikle.
İki, mutlaka amatör ruhunu profesyonel bir hale çeviriyorsun. Aslında biraz da onunla da alakalı değil mi?
Şimdi ben büyük ocağı alacağım Özlemciğim şuraya öne.
Peki.
Şimdi efendim orkidenin dengeli lezzetini kullanıyorum bu tarifte.
Evet.
Kapağımızı açalım. Şöyle bir miktar ekliyorum. Şimdi efendim çok az da sarımsak ekleyeceğim. Şu büyük dişimizi doğrayalım. Sarımsak da buna güzel bir lezzet verecek.
Tabii farklı bir lezzet oluyor. Şu an Eyüp Şef'in hazırladığı kestaneleri zeytinyağında kavuruyoruz. Bu inanılmaz bir lezzet verecek ve sarımsak bambaşka bir lezzet veriyor olacak. Ve anladığım kadarıyla biraz böyle domates soslu falan bir hindi yapacaksın.
Evet. Şimdi biraz da kestane ayırdım. Yemeğimizi servis ederken kullanmak üzere.
Hı hı.
Onu da kenara aldım. Şimdi efendim burada diğer ürünlerimiz var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar lor peyniri. Şimdi lor peynirimizi de karıştırma kasemizin içerisine koyuyoruz.
Evet.
Bu kestanelerle bir bütünlük sağlayacak. Ekmek kırıntısı.
Evet.
Bu tarz tariflerde de ekmek kırıntılarınızı değerlendirebilirsiniz. Bir tane yumurtamız var. Bu da bağlayıcılık sağlayacak.
Hı hı.
Bir miktar tuz ekliyorum buraya. Ve biraz da karabiber ekliyorum. Şimdi bunların hepsini güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunun içerisine şimdi kestanemizi ekleyeceğiz.
Oh oh.
Ve arkasından da iç harcımız hazır olmuş olacak. Bu harcı tekrar altını çizeyim diye söylüyorum Özlem.
Peki.
Biz bugün hindi göğüse saracağız bunu.
Evet.
Ama dilerseniz tavuk but, tavuk göğüs, dana antrikot, bunların içerisine de bu harcı sararak fırında pişirme yapabilirsiniz.
Peki hemen şunu sormak istiyorum.
Buyurun efendim.
Hindi'de pişirme oldukça zordur. Yani biraz sert bir et olduğu için aslında iyi bir marinasyon mu yapsak?
Evet. Evet.
En büyük sorulardır bu aslına bakarsan.
Evet.
Herkesin merak ettiği bir konu. Şef Eyüp Kemal Sevinç hindi ile arası nasıl ve onu nasıl yumuşatıyor?
Ya aslında hindi hep böyle yeni yıla girerken bizim aklımıza geliyor ama protein bakımından en zengin etlerden bir tanesi.
Evet.
Hem butu hem de göğüsü sıklıkla kullanabiliriz. Ben yumuşatmak için ne yapıyorum? Şimdi biz sadece göğüs kullanacağız şu anda.
Hı hı.
Bunu tabii ki pişirme tekniğimiz biraz daha farklı olacak. Hafif mühürleyip fırına atacağız.
Hı hı.
Fırın kabının içerisinde ve rulo yapacağız. Burada direkt et zaten yumuşamış oluyor.
Hı hı.
Ama hindiyi bütün yaparken de benim şeyim şu. Yine zeytinyağı, çok az yoğurt, çok az kırmızı toz biber, tatlı olanı tercih edin.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsini güzelce çırpıyoruz, karıştırıyoruz.
Hı hı.
Hindinin bütün dışını bununla ovalıyoruz.
Ovalıyoruz.
Biraz da içerisine ekliyoruz.
Hı hı.
Sonra biz bunu fırına attık, işimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Her 15-20 dakikada bir, yani şöyle söyleyeyim, 3 ile 5 kilo arasındaki bir hindiyi direkt fırında 180 derecede ilk yarım saati kapalı olarak, geri kalan bir saati de açık olarak pişirdiğimizde, yani 1,5 saatte güzel bir hindi pişirebiliriz.
Hı hı.
Ben daha uzun süre pişsin, acelem yok diyenler için de şöyle bir öneride bulunayım.
Hı hı.
120-140 derece arasında 2,5 saatte de pişirebilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi burada da ne yapıyoruz? Her 20 dakikada bir alıp üzerindeki kenarına akan o sosu üzerine koyup fırçayla sürerek mis gibi hindimizi yumuşatmış da oluyoruz, lezzetlendirmiş de oluyoruz.
Üzerine döküyoruz. Ben ne yapıyorum? Hemen onu söylemek istiyorum sana. Ben de hindiyi yumuşatmak için birazcık süt de kullanıyorum. Ama sütle birlikte zeytinyağını karıştırıyorum.
Evet, o da güzel olur.
Birazcık da kızarmasını istediğim için evet hindi güzel kızaran bir ürün ama daha böyle çıtır çıtır olmasını da istediğim bir bölümleri oluyor hindinin.
Evet.
Butlarının dışında üzerinin biraz kızarmış olması. O zaman da biraz pekmez kullanıyorum. Ve inanılmaz lezzetli oluyor.
Oo, çok güzel fikir.
Gerçekten tavsiye ederim.
Pekmez de güzel fikir.
Eğer pekmeziniz yoksa nar ekşisi de aynı şekilde şöyle bir zeytinyağı ile karıştırıp nar ekşisi sürdüğünüz zaman o da hindide bambaşka bir lezzet elde etmiş oluyorsunuz bu arada.
Efendim şimdi biz hindi göğüslerimizi bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. İkiye açtık. Şimdi yapacağımız ruloyu yapabilmek için işi biraz daha kolaylaştıralım. Bir şeyimiz var. Bu arada Özlemcim şey tamam.
Streç. Kapatabilirim.
Onu kapatalım.
Dökelim mi üzerine?
Dökelim içerisine.
Gerçekten mis gibi kokuyor şefim. Harika bir lezzet çıkacak ortaya.
Şimdi bu arada biz de streç filmi açıyoruz arkadaşlar. Buraya hindi göğüslerimizi bakın bu şekilde koyuyoruz. Şimdi tekrar üzerinden streç filmi bu şekilde üzerine kapatıyoruz. Bıçağımızı da keselim. Tamam, teşekkürler. Şimdi arkadaşlar dövme demiriyle biraz yayacağız.
Mesela bu kadar, şunu özellikle belirtmek istiyorum. Tavuk olsaydı çok daha hemen dövülüyor.
Evet, hindi biraz daha mukavemetli yani.
Hindi daha sert bir et. İşte gördüğünüz gibi aslında burada görüyoruz.
Evet, şimdi yeterince incelttik. Açıyoruz tekrardan. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Biraz tuz biber de etimizin üzerine koyuyoruz. Biraz da biber. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra Özlemciğim iç harcımızı orta kısmına koyuyoruz.
Evet. Harika. Bu arada mutfağımızı saran kokuyu anlatamam size. O sarımsağın, o kestanenin kavrulma kokusu, o zeytinyağıyla buluşunca gerçekten harika oldu diyebilirim size.
Bunu bu şekilde bolca yayalım.
Muhteşem. Tamam. Malzemeden kaçmıyoruz diyorsun değil mi?
Tabii işin hakkını veriyoruz.
Hem bu arada maliyeti de çok düşük aslına bakarsan şu anda.
Tabii.
Yani çok maliyetli bir ürün değil. Şu an lor peyniri var. Biraz kestane belki.
Evet efendim, şimdi sıra geldi sarma işlemine. Bu şekilde bastırıyoruz arkadaşlar. İyice sıkıyoruz. Ve tekrardan bu şekilde bastırıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra şimdi ipimiz var. İpimizle biraz daha kontrollü bir şekilde saracağız.
Sarıyoruz.
Sana zahmet olacak Özlemciğim. Bir tane tava şey yapabilir misin? O da olur, öteki de olur. Zaten bunu şey yapmıştık.
Diğer tavayı kullanmıştık.
Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde yaptıktan sonra iki tane göğsümüz var. Bunları ben şimdi saracağım. Bu şekilde yapıyoruz. Kenarından.
Daha sonradan servis ederken iplerimizi alacağız.
Hı hı. Harika. Üzerine de herhalde domates sos mu süreceksin?
Evet, domates sosla birlikte servis edeceğiz.
Güzel. Muhteşem bir lezzet olacak. Hem misafirlerinize, normal günlerinize de bu arada ikram edebilirsiniz.
Evet.
Sevgili şefimin de söylediği gibi hindi olmak zorunda değil. Tavuk olur, et olur. Tercih tamamen sizin.
Aynen. Farklı et çeşitlerini de tercih edebilirsiniz efendim.
Yeni yıldan beklentilerin ne şefim?
Valla önce sağlık, sıhhat, arkasından huzur, senin de söylediğin gibi o çok önemli.
Hı hı. Evet.
Tabii ki bunlarla beraber de bereketli olsun diyoruz.
Bereketli. Evet, aynen öyle. Hepimiz için. Herkes için bol bereketli bir yeni bir yıl diliyoruz. Evet.
Şöyle açalım altını. Biraz mühürleyeceğiz. Diğerini de ben hemen sarıyorum.
Mühürlemeden fırına atsaydık ne olurdu?
Ya atabilirdik de bu lezzetini daha iyi vermesi için mühürlersek suyunu da içerisinde tutar.
Hı hı. Hı hı.
Bütün etler için geçerlidir bu. Ben genelde fırına atmadan önce mühürlemeyi tercih ediyorum.
Ben de öyle. Evet. Bazen böyle çok acelemiz olduğu zaman evlerde bizler yapamıyor.
Ha, bu arada benim ipim yok diyenlere kürdan da kullanabilirler.
Heh, evet.
Kürdanla da bunu yapmak mümkün. Şimdi efendim buraya kadar her şeyimiz tamam.
Evet.
Bir fırın kabımız var.
Hı hı.
Fırın kabımızı da alalım. Bu arada yine çok az tuz da pişirirken koyuyoruz.
Hı hı.
Yağımızı gene üzerine döküyorum.
Oh, oh, oh.
Zeytinyağını.
Orkide yumuşak lezzet.
Evet, şimdi domates sosumuz var.
Hı hı.
Rendelenmiş domates de olur. Bunu da bu şekilde fırına süreceğimiz kabın alt kısmına koyuyoruz.
Böyle. Hı hı.
Evet, şimdi etlerimizi de şöyle bir çevirelim.
Oh, oh, oh. Harika.
Domates sosumuz da altında olacak.
Hı hı.
Şimdi hindilerimizi de üstüne koyacağız. Sonra doğru fırına.
Sarımsak bıraktın herhalde, bilerek bıraktın değil mi?
Sarımsağı şöyle, birazdan güzel bir meze yapacağız.
Hı hı.
Mezemizin içerisine kullanacağız sarımsağı. O yüzden biraz ayırdım. İkisine de yetmesi için. O da çok güzel bir meze. Yılbaşı akşamına yapılabilecek veyahut normal misafir getireceğimiz, misafirin geleceği bir akşam içinde yapılabilecek harika bir lezzet.
Evet.
Pratik bir lezzet.
Pratik, değil mi? Hem maliyeti düşük hem pratik. Süper, harika.
Evet.
Evet, alalım mı artık? Ne diyorsun? Bayağı iyi durumda.
Ben biraz daha kızarsın istedim. Bakayım şöyle.
Hı hı.
Evet, güzel. Güzel. Şöyle yapıyoruz.
Oh, oh, oh.
Yağımızı da böyle dökelim. Hiçbir şey ziyan etmiyoruz.
Tabii.
Evet efendim, şimdi ben bunu fırına götürüyorum. Buyurun, fırındayız.
Yaklaşık kaç dakika?
180 derecede 15 dakika yeterli. İçi pişecek güzelce.
Tamam.
Dışını güzelce mühürledik zaten. O piştikten sonra servisimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi Özlemciğim, hindimiz pişiyor.
Evet.
O pişerken şu güzel mezemizi yapalım mı?
Hadi yapalım.
Tamam. Efendim, yoğurt kullanıyoruz ve pancar rendesi.
Buyurunuz. Geldik benim alana.
Evet, senin en çok sevdiğin.
Bakalım nasıl bir pancardan en sevdiğim alan.
Pancarı rendeledik, soyduk, rendeledik.
Evet.
Çok pratik ama burada benim sevdiğim bir lezzet sarımsak.
Hı hı.
Şimdi sarımsağımızı alalım. Bıçağımızı koyuyoruz. Bu şekilde eziyoruz sarımsağı ve ince bir şekilde kıyıyoruz. Çok az tuz dökebilir misin Özlem buraya?
Evet.
Çok az. Biraz tuz döküyoruz.
Hı hı.
Tuz sarımsağın daha iyi erimesini ve incelmesini sağlayacak. Doğrama işleminden sonra evet, biraz daha güçlendiriyor.
Aynı zamanda aromasında da fark katıyor bu arada. Güçlendiriyor.
Bıçağımızın ucuyla da bu şekilde ezdikten sonra sarımsağımızı da şimdi içerisine ekledik. Yoğurdumuz var.
Hı hı.
Yoğurdumuzu ekliyoruz. Karıştırabilir miyiz efendim?
Tabii efendim.
Biraz da tuz ekliyorum bu arada.
Pancarla yoğurdumuzu da karıştırdık böylece şefim.
Şimdi sıra geldi orkidenin yumuşak lezzetine. Efendim zeytinyağımızı içerisine ekliyoruz.
İşte buyurun lezzeti.
Servis ederken de biraz da üzerine ve etrafına gezdireceğiz. Şimdi artık mezemiz hazır. Tuzunu, biberini, sarımsağını da ekledik. Servise sunmak için de tabağımız burada. Senden rica etsem servis tabağımızı alır mısın? Ben de bu sırada fırından pişen hindi rulomuzu çıkartayım.
Hadi bakalım. Merakla bekliyoruz.
Harika olmuş Özlem. Müthiş kokuyor. Şu güzelliğe bakar mısın?
Muhteşem.
Şimdi efendim servis yapmak için de önce dilimleyeceğiz. Şöyle yapalım. Bunu ben kenara alayım. Hindirileri tezgahımıza alalım. Bu arada Özlemciğim biraz maydanozumuz, biraz cevizimiz var süslemek için.
Evet, şöyle. Oh.
Sen onları süsle. Ben de hindilerimizi iplerini kesip alayım.
Hı hı.
Bak yumuşacık olmuş ha. Pamuk gibi.
Pamuk gibi. Bekliyordum zaten. Çünkü zeytinyağı girdiği zaman birincisi eti en iyi yumuşatan lezzet aslında zeytinyağı.
Kesinlikle.
Hem lezzetine lezzet katıyor hem de çok iyi yumuşatıyor.
Şimdi Özlemciğim, ellerine sağlık. Harika görünüyor. Ben de bu arada hindimizi bu şekilde dilimleyeceğim.
Hı hı.
Servis tabağımıza bunu da dilimleyerek alacağız.
Ay harika gözüküyor. Dolgu muhteşem. Lezzeti de eminim öyledir. Hem hindiyi ben çok severim hem de peynirin girdiği her lezzeti çok seviyorum.
Güzel bir lezzet veriyor ama aynı zamanda görüntüsü de güzel oluyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi efendim servisimizi de bu şekilde yapıyoruz. Domates sosumuzdan biraz ayırdık. Bunu bu şekilde iki tarafına koyacağız.
Hı hı.
Tabi burada farklı sosları da tercih edebilirsiniz. Domates sos da güzel yakışıyor. Hem de evet, o da güzel olur.
Pancar püresi.
Hem yapımı kolay bunun, hem de herkesin sevebileceği bir lezzet.
Hı hı. Bir de bu dönem hurma var ya, hurmayı da ben inanılmaz seviyorum böyle tatlı sosları. Tavuklarla, etlerle çok yakışıyor hurmada.
O da güzel olur.
Değil mi? Çok hoş olabilir.
Şimdi efendim hindi rulomuzu da bu şekilde ortasına diziyoruz.
Evinizde varsa kullanabilirsiniz mesela. Harika.
Şöyle bir iki tane daha koyalım. Bol olsun.
Bol gözüksün.
<laughs> Özlemciğim, bunlar da bezelye mikrofilizler. Evet, bu şekilde sunumumuzu hazırladık.
Harika oldu. Muhteşem.
İki tane güzel lezzet yaptık. Bir tanesi kestaneli hindi rulosu, bir tanesi de yoğurtlu pancar efendim.
Evet, harika oldu. Gerçekten şefim ellerine sağlık. Gerek yılbaşı akşamı için ya da misafirleriniz geldiğinde özel sofralarınızda bu harika iki lezzeti mutlaka deneyimleyin derim. Başka bir Orkide Lezzet Mutfağı'nda tekrar şefimle birlikte olmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, esen kalın, afiyetle kalın. Yeni yıl, yeni yıl temennisinde bulunalım şefim.
Hoşça kalın. Aa, bulunalım tabii. Ben önce sağlık diyorum. Ondan sonra huzur, mutluluk ve bol bereketli sofralar diliyorum efendim.
Efendim ben de şefimle aynı duyguları paylaşıyorum. Sağlık, mutluluk, huzur, bereket sofralarınızdan hiç eksik olmasın. Aynı zamanda rahatlıkla gülebildiğiniz bir hayat sizinle birlikte olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. Hepinize sevgiler sunuyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Orkideyle biz mutfakta iyiyiz. Orkideyle biz mutfakta iyiyiz.